Herkese merhaba arkadaşlar. 11 Ekim Pazar İstanbul programıyla bir aradayız. İstanbul'da 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane altılısı olacak İstanbul programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 2'de, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 3.30'da start alacak ki ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim, iyi koşmasını beklediğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için arkadaşlar özellikle 2-3 tane safkandan çok bahsedeceğim. Yine siz de tuttuğunuz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar İstanbul programı için değerlendirmeye çalışalım ki İstanbul programı gündüz koşacak, akşam programında İzmir var. Ben yine İzmir'le ilgili yorumlarımı da bir önceki videomda paylaştım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu da oradan takip edebilirler arkadaşlar. Dediğim gibi gündüz programında İstanbul, akşam programında İzmir var. Gündüz programındaki İstanbul altılısında ilk altılısı arkadaşlar, daha doğrusu birinci koşuyla beraber saat 2'de start almış olacak ki şartlı 2'de 2 yaşlı İngilizleri 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 7 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle her yarışında bahsettiğim uzayan mesafede daha da etkili koşmasını beklediğim 2 numaralı Baron Stray arkadaşlar Gökhan Gökçe idaresinde ilk şanslı safkan konumunda bende önemli Giopont yavrusu olan bu safkanın dediğim gibi uzayan mesafede etkili koşmasını bekliyorum. Yarın için ben de yarış görme avantajıyla beraber etkili bir yarış yapmasını bekledim. Safkan'dan iyi bir koşu çıkacaktır diye düşünüyorum. Bu safkan rakip noktasında 3 numaralı Blind Dead Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan bu Borel yavrusundan da yine etkili bir yarış gelecektir. Yarış görme avantajından daha doğru olduğu için ben 2 numaralı safkanı biraz ön plana çıkarsam da özellikle yine 3 numaralı Blind Dead'de arkadaşlar etkili bir form bekliyorum. İyi bir yarış gelecektir kendisinden. Bu iki safkan grupta bir tık ayrılıyor. Yani 2 ve 3 numaralı safkanları kuponlarımızı arkadaşlar muhakkak ekleyelim. Bu iki safkan kuponlarımız olsun. Daha sonrasında tuttuğunuz safkanlar varsa değerlendirin ki özellikle 1 numaralı Bush Danger'ı Özcan'la beraber şans verebiliriz. Luxor yavruları genelde 3 yaşlı döneminde daha etkili koşular yapıyor olsa da yine de bu müsait grupta arkadaşlar değerlendirilebilir safkan konumunda ama dediğim gibi özellikle 2-3 diyorum. Daha sonrasında yeriniz varsa 1 numaralı safkana, hatta 4 numaralı safkana bile arkadaşlar şans verebiliriz günün bu ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 4 yukarı Arapları izleyeceğiz. 1400 metre mesafe çimde start alacak 6 tane safkanın start alacağı bu koşu için bir türlü istenen koşuyu yapamayan 6 numaralı Bana Müsaade arkadaşlar Müslüm Çelik'le beraber bugün için daha da kolay bir grup yakalamış. Artık bu grubu geçmesini bekliyorum. Safkan'ın etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Beklentinin oldukça yüksek olduğu safkan olan 6 numaralı safkanın artık o istenen yarışı sahaya yansıtacağı yarışlardan birine geldik denebilir arkadaşlar. Bir önceki grubunda çok sert bir grupta start alsa da çok ezilmeden fena olmasa da yakın ara bir altıncılık yapan safkan için bugün için daha da kolaylayan rakipleri yanında uygun kilosunda kullanarak etkili bir yarış yapmasını, hatta kazanmasını bekliyorum. 6 numaralı Bana Müsaade ilk şansı safkan arkadaşlar Müslüm Çelik idaresinde. Daha sonrasında rakip noktasında 5 numaralı Hamaneçi arkadaşlar son yarışını kazanan safkandan yine Fırat'la beraber şanslı olacaktır. 3 numaralı Akdamar verdi 3 aylık araya rağmen kaliteli safkandan yine etkili bir koşu gelecektir.
Ben burada 2 numaralı Cem Ertoğlu'nda yine Ercan Çankaya idaresinde ihmal edilmemeli diye düşünüyorum. Son yarışın yani etkili kazanan safkandan iyi bir koşu çıkacaktır. Burada aslında özellikle bana müsaadenin kötü koşması durumunda grup biraz dengelenir arkadaşlar. Birçok safkanın kazanma şansının doğacağı bir yarış olur ama dediğim gibi özellikle 6 diyorum. Daha sonrasında 2-3-5 numara safkanlardan etkili güzel bir koşu gelecektir gün ikinci ayağı için. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 5'te 3 yaşlı İngilizleri 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 6 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı da günün ilk altısını arkadaşlar kuponumda yalnız bırakacağım ki bu da 5 numaralı Hesama Her olacak ki güzel bir Raşman yavrusu olan bu safkan gruptan ben biraz daha kalite olarak farklı olduğunu düşünüyorum. Özellikle bu mesafede çim yarışlarında kendinden çok söz ettirmesini beklediğim safkandan etkili bir yarış gelecektir. Bugün içinde kolay bulduğu rakiplerini ben kolay geçeceğini düşünüyorum. Herhangi bir yarışın terslik yaşaması durumunda 5 numaralı safkanın Müslüm Çelik idaresinde geçilmeyeceğini kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabilir olduğunu düşünüyorum. Hem birinci alt için hem de 7'li plas için arkadaşlar kuponlarımızda bu safkanı yalnız bırakabiliriz. Günün 4. koşusuna geldiğimizde ise arkadaşlar handikap 15'te 3 yaşlı İngilizleri 1600 metre mesafe çimde izleyeceğiz ki aynı zamanda ikinci altılının da başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu için ben özellikle her ne kadar ağır kilolu olsa da size zaman zaman verdiğim bir safkan olan 1 numaralı Rüzgarhan Bey'i yine Fatih Rüstem Bebek'le beraber ilk şanslı safkan konumunda değerlendireceğim. Önemli bir Luxor temsilcisi olduğunu düşündüğüm safkanın tam mesafesinde koşuyor. Dediğim gibi rakiplere nazaran biraz kilo dezavantajı olsa da ben kalitesiyle bu safkanın bu ağır kiloyu da kaldırabileceğini düşünüyorum. Etkili bir formu var safkanın, ihmal edilmemeli, kuponlara muhakkak yazılmalı ki bence AGF'de oranlarında da çok altlarda göreceğimizi düşündüğümüz safkan konumunda. Bu safkanın kötü koşması durumunda son yarışını çok beğendim. 5 numaralı SS Balcı Akın Sözen idaresinde yine ihmal edilmemeli, kuponlarda şanslı safkan konumunda değerlendirilmeli. 2 numaralı Doğu Prensi her yarışın iyi koşan safkan, neredeyse kötü koştuğu yarı yok denecek kadar safkanın yine ağır kilosuna rağmen yetenekli birincisi Gökhan Kocakaya idaresinde yine şans verilmesi gereken bir diğer safkan konumunda. Ben bu zor ayak için arkadaşlar özellikle 1, 2 ve 5 numaralı safkanlara bir öncelik tanıdım. Yani bu 3 safkan kuponlarda olsun. Daha sonrasında günün ilk ayağı için takip ettiğiniz veya iyi koşmasını beklediğiniz safkanlar konumunda değerlendirelim. Ama bu 3 safkanı muhakkak günün ilk ayağı için arkadaşlar kuponlarımızda bulunsun. Yani 1, 2 ve 5 numaralı safkanlardan etkili bir koşu bekliyorum günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise 3 yaşlı Araplara 1500 metre mesafe Sentek'te izleyeceğiz ki 12 tane safkanı start alacağı bu koşu yine günün dengeli zor koşularından biri gibi gözüküyor ama tabi burada önemli bir safkan var. Bu da 1 numaralı Alev Saçan, etkili bir safkan. Yani normal şartlarda bu zamana kadar meydana çoktan veda etmesini beklediğim safkanlardan biri. Yani içinde yine müsait bir grup yakalamış. Artık bu grubu Akın Sözen idaresinde geçmesini bekliyorum ki Akın da oldukça formda son yarışlarında.
Yarın için bu ikilinin bir araya geldiği yarışta etkili bir yarış yapıp kazanmaya çok yakın safkan konumunda gözüküyor. Burada zaten 1 numaralı Alev Saçan'ın kötü koşması durumunda hemen hemen tüm safkanların devreye gireceği dengesiz bir grup oluşur. Burada 1 numaralı safkan çok önde ama kötü koşması durumunda ben de özellikle 2 numaralı Atik Yıldız Müslüm Çelik idaresinde son yarışını, daha doğrusu ikinci olduğu yarışı çok beğendim. 4 numaralı Dalyan'ım Burak Averbak'la beraber ve 6 numaralı Karbatur'da yine son yarışlarında dikkatimi çeken safkan konumunda. Özellikle 1 diyorum, bu safkanın kötü koşması durumunda 2, 4 ve 6 numaralı safkanların şanslı olabileceğini, hatta birçok safkanın devreye girebileceğini düşündüğüm ayaklardan bir arkadaşlar. Günün ikinci ayağı yine bütçemiz dahilinde at eklemek doğru olacaktır 1 numaralı safkanın kötü koşması durumunda. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 8'de dişilere ait bir grupta 3 yukarı İngilizleri 1200 metre mesafe çimde izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle iyi koşmasını beklediğim ilk şans safkan ki son yarışlarında oldukça formda gözüken 5 numaralı Queen of the Proto olacak ki Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak Kurt Eküsü'ne ait olan bu safkanın etkili bir yarış yapmasını yarın için müsait bu grupta etkili bir koşuyla bu grubu geçmesi en yakın safkan konumunda. Dediğim gibi safkan inanılmaz bir form tuttu. Özellikle son yarışını neredeyse el oynatmadan kazanan safkandan etkili bir koşu gelecektir. Burada rakibi noktasında önemli iki tane kaliteli rakibi var. Bunlardan biri çok uzun bir arası olan, neredeyse bir senelik bir arası olan 2 numaralı beklenen güzel bir Luxor temsilcisi olan safkan bu mesafede önde tempo kurduğu yarışları inanılmaz götürebilen bir safkan ki zaten tempo yarışlarında iyi jokeylerinden Müslüm Çelik'le beraber start alacak olan safkan verdiği aradan etkilenmemesi durumunda en azından galoplarında etkili işler gördüm safkandan. Önde kuracağı tempoyla yarışı bitirebilir arkadaşlar. İhmal edilmemeli. Verdiği bir senelik araya rağmen grubun bence kaliteli ismi olan 2 numaralı beklenen ilk şanslı safkan konumunda yine değerlendirmek doğru olacaktır. Yine 3 numaralı Best of Ela yine Luxor temsilcisi olan safkan yine son yarışlarında oldukça formda Hışman Çizik idaresinde yine şanslı olmaya aday safkan konumunda gözüküyor. Burada özellikle 5 ve 2 numaralı safkanlardan iyi bir koşu bekliyorum. Rakibinde 2 numaralı safkanın olabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Günün bu ayağı için varsa yine takip safkanlarınız günün bu 3. ayağı için de eklenebilir konumda. Özellikle 5, daha sonrasında 2 ve 3 numaralı safkanlardan etkili bir koşu gelecektir diyorum. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise grup 3'te koşacak 3, 4 ve yukarı Arapları izleyeceğiz. 1500 metre mesafe kum sentetikte start alacak olan 6 tane safkanın bir araya geldiği bu grup için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Zaten bu safkanı kuponda yalnız bırakacağım. Bu da 5 numaralı Baba İsmail olacak ki Gökhan Kocakaya idaresinde start alacak olan safkan özellikle bu mesafe ve sentetik yarışlardaki performansıyla zaten fark yaratan bir safkan ki sondan bir önceki yarışında yanlış hatırlamıyorsam ikinci kaldığı yarışta da startta 3 boy oyalanmasına rağmen sonlarda çok etkili gelip güzel bir ikincilik çıkarmıştı ki o gün için o şanssızlığı yaşamasaydı çok da kolay kazanacağı bir yarış olacaktı. Yine benzer rakipleri start alan safkanın ben 5 numaralı safkanın Gökhan Kocakaya idaresinde etkili bir yarış yapmasını, sonlarda yapacağı etkili sprint ile bu grubu çok kolay geçmesini bekliyorum. Kuponlara da arkadaşlar Rahatlıkla yalnız bırakılabilir konumda. Günün arkadaşlar 4. ayağında 5 numaralı safkanın bu grupta geçilmeyeceğini düşünüyorum. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu koşacak. 3 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1500 metre mesafe sentikte start alacak 12 tane safkanın bir araya geldiği bir koşu olacak. Burada artık meydana veda etmesini beklediğim ki üzerinde de Mehmet Kaya'yı vermişler bu sefer. Mehmet Kaya da bu maiden yarışlarının özellikle Arap safkanlarında etkili işler yapan sert jokeylerimizden biri ki 2 numaralı Buz Kralı'ndan bahsediyorum. Artık meydana veda etme vaktinin geldiğini düşündüğüm safkanlardan biri. 2 numaralı safkanı muhakkak şans verelim ki yarın için normal şartlarda artık meydana veda etmeye en yakın safkan konumunda gözüküyor. Bu safkanın kötü koşması durumunda birçok safkan devreye girecektir. Özellikle 4 numaralı Kadriman yine Gökhan Kocakaya idaresinde, 1 numaralı Ateş Efe yine Akın'la beraber şanslı olmaya aday safkanlardan biri. Önde çok boş kalırsa Küçük Joker 6 numaralı Safkan Ahmet Çelik idaresinde ters bir yarış yapabilir. Yine bu safkanlara da şans verebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi özellikle 2 numaralı Buz Kralı diyorum. Mehmet Kaya ile beraber artık meydana veda etmeye yakın safkan konumunda gözüküyor. Bu safkanın kötü koşması durumunda 1, 4, 3, 6 numaralı safkanlara şans verebiliriz arkadaşlar günün bu ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 4 yaşlı Araplar izleyeceğiz. 1600 metre mesafe çimde start alacak olan 18 tane safkanın bir araya geldiği bu koşu için arkadaşlar ben özellikle 3 tane safkandan bahsedeceğim ama bu kalabalık koşu için yine bütçemiz dahilinde varsa tuttuğunuz safkanlar eklemeye çalışın. Özellikle 10 numaralı Uçan Çelik Ercan Çankaya ile beraber ilk şanslı safkan konumunda. Bu safkan rakip noktasında yeni 7 numaralı Fırtına Kasım son yarışın ölçü almadığım safkandan etkili bir koşu gelecektir. Uygun bir kiloyla start alıyor. Kendisini tanıyan jokey ile beraber iyi koşacaktır. 8 numaralı Şaşkın yine önemli bir son alp yavrusu olan Safkan Selim İpek idaresinde son yarışlarında gösterdiği performansa dikkate alındığında etkili bir koşu yapmasını bekliyorum. Özellikle 10, daha sonrasında 8 ve 7 numaralı safkanların günün son ayağı için arkadaşlar iyi koşmasını ya da etkili koşmasını beklediğim safkanlar konumunda günün son ayağı için. Arkadaşlar benim İstanbul programı ile ilgili yorumlarım bu şekilde. Varsa yine takip ettiğiniz atları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdiden arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.